Sadece bir halat yardımıyla metrelerce yükseklikteki minarelere tırmanıp boya ve tamir işlerini yapıyor. Manisalı minare ustası cesaretiyle takdir toplasa da tedbiri elden bırakmıyor. otuz yedi yıllık minare ustasının haberini kameraman İsmail Dostoğlu'nun görüntüleriyle ekranlarınıza getiriyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İsmim Sedat KILLI, elli yedi yaşındayım. otuz yedi yıldır bu işi yapıyorum. Bu yükseklere merakım vardı. Merakımdan dolayı bu mesleği seçtim. Ee, eski minarelerin ustasıyım. Yığma minare ustasıyım. Yığma minare yapıyorum. Şimdi bu mesleği yapmadığım için, örme işini yapmadığım için tamirat ve boyaları yapıyorum. Camlarını değiştiriyorum, boyasını yapıyorum, korkulukları değiştiriyorum. Şimdi teknoloji tabii gelişti, modern sistemler geldi ama ben eski sistem olduğum için eski gibi aynı devam ediyorum. Püf noktası yüzde doksan dokuzu cesarettir, dikkattir, tedbirdir. Önce bu işin tedbirini alırım. Hep benim sistemlerimde hepsinde emniyet vardır. Yani bir tane varsa emniyet, bende üç dört tane emniyet vardır. Türkiye'nin birçok elin, ilinde, camilerinde emeğim vardır. Kimisini boyadım, kimisini yaptım, kimisinin camlarını değiştirdim, kimisinin korkuluklarını değiştirdim, paratonel tel taktım. Ben de artık bu mesleği bırakma aşamasındayım. Artık vücudum, adelelerim götürmüyor. Ben de teknolojiye ayak uydurmam lazım.